Merhaba. Bugün size link ekleme ile ilgili bütün detayları anlatacağım. Bir internet sitesine link ekleyeceğimiz gibi Excel sayfaları içerisinde bir başka sayfaya da link ekleyerek ilgili sayfalara direkt olarak hızlı bir şekilde gitmeyi sağlayacak köprüler oluşturacağız. Şimdi örneğin buraya bir Excel eğitimi yazıyorum ve sonrasında ilgili hücremin üzerine gelip sağ tıklıyorum ve bakın bağlantı diye bir seçeneğim var. Bağlantı seçeneğine tıklayarak açılan köprü ekle iletişim kutusundan burada Excel eğitimi, buradaki ismimi değiştirebiliyorum. Görüntülenecek metni Excel eğitimi için Excel eğitimine kayıt olmak için tıklayın diyorum. Bakın ekran ipucu var. Ekran ipucuna da yüzde elli indirim fırsatını kaçırmayın yazıyorum. Gördüğünüz gibi tamam diyorum ve buraya adres kısmına da daha önce burada kopyalamış olduğum internet sitemin e, linkini ekliyorum. Bakın adres kısmına ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi Excel eğitimine kayıt olmak için tıklayın. Üzerine geldiğimde yüzde elli indirim fırsatını kaçırmayın yazıyor. İlgili linke tıkladıktan sonra beni ilgili internet sayfasına götürecek. Aynı zamanda ben burada buraya ekle sekmesine tıklayıp açılan iletişim kutusundan, açılan alandan bakın çizimler kısmından bir şekil de ekleyebilirim. Bakın buradan bir buton oluşturabilirim aynı zamanda. Buraya tıklıyorum ve gördüğünüz gibi ilgili butonumu burada oluşturdum. Şöyle yapıyorum. İçerisine yazı yazıyorum. Excel eğitimine kayıt olmak, kayıt olmak, Excel eğitimine kayıt olmak için tıklayın yazıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şimdi ben bunu içerisindeki metini kalın ve biraz daha büyük istersem yapabilirim ya da biraz daha küçük yapabilirim. Bunu ortalayabilirim gördüğünüz gibi. Aynı şekilde buradaki şeklimin rengini değiştirebilirim. Bakın yeşil yapıyorum. Biraz daha koyu yeşil yapayım. Evet, gördüğünüz gibi ben bu oluşturmuş olduğum butonum, butonuma da gelip buradan bağlantıya tıklayıp bakın alt kısmına aynı şekilde buradaki e, linkimi tıklayabilirim. Yani linkimi ekleyebilirim. Ekran ipucuna da yine aynı şekilde yüzde elli indirim, hepsini büyük harflerle yapmayalım. yüzde yirmi indirim fırsatını kaçırmayın yazarak ilgili ipucunun görünmesini sağlayabilirim. Buraya gelip tıkladığımda bakın alt kısımda yüzde elli indirim fırsatını kaçırmayın yazıyor. Buraya tıkladıktan sonra da ilgili internet siteme gidiş veriyorum. Peki ben diğer sayfalara nasıl geçiş yapabilirim? Ekle sekmesinin altından bakın çizimlerden yine bir buton şekli ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi bu butonumu bu şekilde ayarlıyorum. Şeklimin dolgusu bu olsun. Aynı şekilde buraya hedef ara sayfası için tıklayın yazıyorum. Gördüğünüz gibi bakın seçiyorum. Giriş sekmesinden ortalıyorum, kalınlaştırıyorum, bir tık büyütüyorum ve sabitliyorum. Şimdi ilgili butonumun üzerine gelip buradan tutarak istediğim şekilde kaydırabilirim. İlgili butonumun üzerine gelip bağlantıya tıklıyorum ve yine açılan köprü ekle iletişim kutusundan bakın bu sefer bu, bel- bu belgeye yerleştir diyorum ve hedef arayı seçip tamama basıyorum. Şu anda ben burada hedef ara sayfası için tıklayın dediğimde gördüğünüz gibi direkt olarak hedef ara sayfasına geldi. Peki ben buradan hedef ara sayfasından aynı şekilde senaryo özeti sayfasına gelmek için bakın bunu seçiyorum. Kopyala diyorum ve aynı şekilde geliyorum buraya. Tekrar yapıştır dedikten sonra bu sefer buradaki hedef ara sayfasını silip senaryo özeti sayfası için diyelim. Senaryo özeti sayfası için tıklayın dedik. Bakın bunu da sağ tıklayıp biraz daha açalım. Evet, büyütelim. Şimdi sağ tıklıyorum ilgili hücremin üzerine. Bağlantıyı düzenle diyorum bu sefer. Kopyaladığım için aynı şekilde hedef arada kaldı. Bakın bu belgeye yerleştir kısmına tıklıyorum ve senaryo özetini tıklayıp tamam'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer de direkt olarak senaryo özeti sayfasına geldi. Peki ben buradan direkt olarak geriye nasıl dönebilirim? Bunun için de arkadaşlar buralara bakın yine geriye dönmek için tıklayın diyebilirim. Ve aynı şekilde buraya gelip sağ tıklayıp bağlantıya tıklayıp açılan iletişim kutusundan yine bu, bu belgeye yerleştir kısmından link ekleme sayfasına tıkladıktan sonra tamama basıp gördüğünüz gibi buraya gelip geriye dönmek için tıklayın diyerek de aynı şekilde buraya gelebilirim. Buradan da bunu kopyalayıp istersem bütün sayfalarıma ilgili linkle beraber yapıştırabilirim. Bakın veri tablosu. Gördüğünüz gibi ben buradan veri tablosunun içerisine geldiğimde geri dönmek için tıklayın dediğimde direkt olarak beni link ekleme sayfasına atacaktır. Aynı şekilde bakın bir buton daha ekleyelim. Gördüğünüz gibi butonu ekliyoruz. Butonun dolgusu da yeşil olsun. Bakın sağ tıklıyorum ve bağlantıya tıklayıp açılan iletişim kutusundan yeni bir belge oluşturabilirim arkadaşlar buradan. Bakın burada e, yeni belgeye bir isim verebilirim ve bu belgenin yerini tam olarak yolunu gösterebilirim ve bu belgenin gitmesi gerektiği yeri belir- belirleyebilirim. Aynı şekilde e-posta gönderebilirim. Bakın istediğim birisine e, Kikica Akademi et Kikica Eğitim et gmail nokta com mail adresimi yazarım. Buraya bir konu yazarım. Deneme maili derim ve en son kullanılan e-posta adreslerinden bir tanesini buraya ekleyerek e, tamam dediğimde ilgili e, mail adresine mail gönderebilirim arkadaşlar. E, daha sonra bakın burada başka bir e, masa üstündeki örnek veriyorum bir dosyanın içerisine girerek buradaki dosyalardan bir tanesinin Excel dosyası örnek veriyorum. Seçerek buraya tıkladığımda ilgili dosyayı, yani ilgili resmin açılmasını sağlayabilirim. Ben buradan yalnızca resim mi ekleyebilirim? Bakın bunun üzerine gelip sağ tıklayıp gördüğünüz gibi içerisine büyük harflerle resme gitmek için tıklayın da yazabilirim. Gördüğünüz gibi. Ya da ben buradan gelip bakın ekle deyip yine bir şekil ekleyerek, bir buton ekleyerek yani daha doğrusu buradan e, butonumun şekil dolgusunu yine değiştiriyorum. Sağ tıklıyorum. Bakın bağlantı diyorum. Aynı şekilde masa üstümdeki bir e, P D F dosyasını çağırabilirim buradan. Aynı şekilde buraya tıkladığımda şimdi bakın sağ tıklıyorum. Buraya P D F dosyası için P D F dosyası için tıklayın diyorum. Gördüğünüz gibi ben buraya tıklayarak P D F dosyamın e, içerisine P D F dosyamın açılmasını sağlayabilirim. Buradaki bu butonun şeklini değiştirebilirim arkadaşlar. İstersem. Bakın sağ tıklıyorum. Şekil biçimi diye bir alan açılıyor. Etrafına bir e, buradan istediğim gibi bir şekil seçerek bakın buradaki yeşillerden gördüğünüz gibi e, bir şekil oluşturabilirim. Şekil efekti diyor. Bakın bu şekilde bir şekil efekti verebilirim. Gördüğünüz gibi. Buradaki tasarım tamamen benim e, uygulamama kalmış. Link ekleme Excel'de buradan İstediğiniz gibi bakın bağlantı diyerek link ekleyebilir. İstediğiniz şekilde verilerinizin linklenerek istediğiniz noktaya gidip bakın hedef ara sayfasına gidip buradan da geriye dönmek için hızlı çalışmanızı link ile Excel'de sağlayabilirsiniz.